Evet, gerçekten Antalya'da farklı bir hava, farklı bir atmosfer. Oradaki takımları görüp oradaki havayı solumayı Adana'daki bütün takımlara Allah nasip etsin inşallah. Güzel bir atmosferdi. Antalya dönüşü güzel maçlarla devam ediyoruz. Bugün AKKAPI City ile oynadık. O da ligimizin güçlü ekiplerinden biri. Gerçekten çok iyi bir takım. İyi bir mücadele oldu. Skordan da belli zaten 3-1 bitti. Bugün iki tane arkadaşımızı, yeni takıma katılan iki arkadaşımızı denemiş. Onları da görmüş olduk. Savaş ve Arda. İkisi de maşallah elinden geleni yaptılar bugün. Daha farklı olabilirdi. 3-1'den sonra Akkapı biraz ileri çıkıp gol aramayı denediğinde daha farklı olabilirdi maç ama 3-1 bitti olsun. Sonuçta galip geldik. Takım arkadaşlarımı tebrik ediyorum. Artı parantez açıyorum. Bugün Emrah Köprek hayatında hiçbir maçta bu kadar koşmamıştır herhalde. Bugün ekstra bir efor sarf etti. Onun da ayağına sağlık.
Gerçekten ben Arda'ya bir söz hakkı daha vermek istiyorum. Yani sahada adım basmadık yer bırakmadı. Çok ciddi. Yani yaşına göre harika bir performans.
Kesinlikle Arda, evet, altyapısı da olan bir arkadaşımız. Ve defansı bayağı bir yıprattı. Sert oynuyor. Güçlü, çok güçlü. Defansı bayağı bir yıprattı. İlerleyen maçlarda inşallah ondan faydalanacağız. Kadromuz güçlü. Bugün Fetih yok, Ahmetcan yok. Yani kadromuz o kadar güçlü ki bunlar olmamasına rağmen farklı bir kadroyla çıkmamıza rağmen yine de iyi oyun oynayabiliyoruz. Yani bunu görmüş olduk. Dediğim gibi bizim takımı da rakip takımı da tebrik ediyorum. İki takıma da bundan sonra başarılar diliyorum.
Bir sonraki maçta Harbi Milan'a başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.